Perşembe günü meydana gelen vehim e, olaydan sonra başta Cumhurbaşkanımız ve bakanlarımız olmak üzere birçok başkanımız özellikle mesaj atarak veya telefon ederek geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Bugün de bizzat e, başkanlarımızın tümü, futbolcular, teknik direktörlerimiz buraya gelerek bize güç kattılar. Ben e, şunun altını çizmek istiyorum. Az önce değerli başkanlarımız tek tek söz aldı. Kendi içlerinden gelen söylemlerini bize dinlettiler. Biz eğer bir olursak, beraber olursak üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun yok. Her türlü sorunun üzerinden gelebiliriz. Biz federasyon olarak ilk günden beri yönetim kurulumuzla birlikte çok hızlı bir şekilde sorun yok, çare vardan yola çıkarak her türlü soruna çözüm bulmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Burada paydaşlarımız son derece önemli. Özellikle bir taraftan kulüplerimiz, diğer taraftan hakemlerimiz, gözlemcilerimiz, temsilcilerimiz, kurul üyelerimiz, teknik direktörlerimiz, taraftarlarımız. Az önce değerli başkanım da bahsetti. Mutlaka nasıl içeride fotoğraf çektirirken kol kola girdik. Her zaman kol kola olursak bizi hiç kimse yıkamaz. Dimdik ayakta dururuz. O yüzden bu birlik beraberliğe çok büyük bir önem vermemiz lazım ve azimle çalışmamız lazım. Bizi hiçbir şey yıldıramaz. İnşallah bundan sonra da aynı azim ve kararlılıkla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Az önce Ali Başkanımın bahsettiği gibi sorunlar çok hızlı bir şekilde bir günde oluşan sorunlar değil. Yıllardan beri oluşan sorunlar var. Bunlara çözüm önerilerimiz var ama yavaş yavaş çözmeye çalışıyoruz. Hızlı olanları çözdük. Bundan sonraki dönemde de özellikle şunun altını çizmek istiyoruz. Az önce özellikle bahsedilen konu fair play. Fair play, Türkiye Futbol Federasyonu'nun aslında ligler başlamazdan önce gündeme getirmiş olduğu en önemli konuydu. Ee, özellikle takip etmeyenler varsa tekrar açıklamak istiyorum. Futbol Federasyonu'nda bir Fair Play kurulu isim olarak vardı. Daha önce uygulamaya girmemişti. Biz dokuz kişiden oluşan Fair Play kurulumuzu kurduk. Basına ilan ettik. İçerisinde üç tane de medya mensubu var. Üç tane kadın e, kurulu üyesi var. Her ay toplanacak.
Ayın en centilmen futbolcusu, ayın en centilmen teknik direktörü, ayın en centilmen futbol takımı, ayın en centilmen başkanı, ayın en centilmen taraftarını seçecek. Ve bunlara sadece manevi değil maddi ödül de vereceğiz. Bu ödülü nereden vereceğiz? Bu ödülü kulüplere kestiğimiz cezanın bir kısmını tekrar bu şekilde onlara vereceğiz. Amacımız ne? Kötüden örnek olmaz, iyiden örnek olur. Örnek göstereceğiz. Onları hem kamuoyunda hem de bir ay boyunca onları hep teşhir edeceğiz. Bakın bu ayın futbolcusu, bu ayın başkanı, bu ayın takımı. İnşallah amacımıza uygun herkes hareket eder. Çünkü az önce de bahsedildi. Futbol demek şiddet değil, holiganizm değil. Futbol demek barış demek, dostluk demek, kardeşlik demek. Bir hafta boyunca bu vehim olaydan dolayı geçtiğimiz dört gün boyunca bir dakika dedik. Maçlarımızı bir dakika geç başlattık. Daha sonra da bütün e, stadyumlarda spor, dostluk, kardeşlik ve barış demektir dedik. Bunun tekrar altını çizmek istiyoruz. Özellikle de buradan çağrı yapıyorum. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümü. İnşallah hep beraber kulüpler, federasyon, başkanlarımız, futbolcularımız, teknik direktörlerimiz, gözlemciler, hakemler buna uygun hareket eder. yüzüncü yıla yakışır bir sezon geçiririz. Çünkü yapacağımız her şey aslında ligimizin marka değerini artırmak için. Eğer marka değerini artıramazsak hiçbir şeyde başarılı olamayız. Ülke futbolu da özellikle Avrupa'daki kulüplerimizin başarılı olması da marka değerini artırmamızla ilgili. Eğer marka değerini artırabilirsek takımlarımız daha güçlü olur, milli takımımız daha güçlü olur ve burada başarıyı inşallah hep birlikte ortaya çıkaracağız, birlikte başaracağız. Ben bu vesileyle tüm kulüp başkanlarımıza, teknik direktörlerimize, futbolcularımıza ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bugün burada olmanız bize çok büyük güç verdi. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.